Her şey çoktan yaşandı ve bitti.
Rüyamda annemi gördüm.
Gecenin. O zamanlar bu kadar pisliğe batmış durumda değildik.
Bu ev bir daha asla temizlenmeyecek. Çok sessizler.
Yani bundan asırlar önce az da olsa umudumuz vardı.
Ama biz bir türlü temizlenemedik.
Gecenin
Hayır!
bir şarkısı.
Tamamen hatırlamazsak bir işe yaramaz.
Aylar sürer.
Zamandan bol neyimiz var?
Bir şarkı.
Daha yeni yerleştirdim hepsini. Seni 41 kere yıkasam ne fayda? İçinde değerli bir şey olabilir.
İçinde değerli bir şey olabilir.